Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada.
Hazır mısın abicim?
Hazırım abi.
Kıpırdama! Oğlum.
Bir işinde doğru düzgün kork.
Baba!
Tam oldu diyorum, yine olmuyor.
Yapma bunu bana baba, ne olur yapma.
Ben bu evi sizin başınıza yıkarım.
Ben gittikten sonra.
İyi günler arkadaşlar, yeni bir Yalı Çapkını analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü analiz videomuzda, Ferit Orhan'ı kurtarabilecek mi, Orhan ölecek mi, Zerrin'i Esme mi öldürdü, Şehmuz Orhan'ı tuzağa mı çekti, tüm bu konulardan kısaca bahsedelim. Oğlunun ölümüne karşılık Korhanlardan can isteyen Mezide Orhan'ı hedefine koyup Korhanlardan intikam almak isteyen Şehmuz'la birlikte Orhan'ı tuzağa düşürecek, plan yapan Ferit babasını kurtaracak ve Şehmuz'u da öldürebilir. O sırada olay yerine gelen Halis Ağa Orhan'ı azarlarken, Şehmuz'un yaralanan adamlarından biri Halis Ağa'ya sıkacakken Orhan Halis Ağa'nın önüne atlayıp ölecek ve o sıralarda Esme'yi Zerrin'in evinde olan Kazım'ı basmak üzere arabayla Zerrin'in evine götüren Tayyar planını önceden yapıp Esme içeri girip Zerrin'le baş başa kaldığında Tayyar'ın emrettiği keskin nişancı Zerrin'i öldürerek tüm suç Esme'nin üzerine kalacak ve Esme zor durumdayken Esme'yi zor durumundan kurtaran Tayyar Esme'nin gözüne girecek. Zaten Kazım'dan boşanmak isteyen Esme'ye Tayyar evlenme teklifi edecek ve böylece bugünkü Yalı Çapkını analiz videosu bitti arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.